Şu şekilde. Bugün 2634 rakımlı Sarıkamış'ımızın kayak merkezine geldik. Sezonumuzun ilk gravyer peynirini kesmek için geldik. İnşallah bu sezonun da tüm satıcı, üretici peynirle uğraşan arkadaşlarımıza hayırlı, bol bereketli bir sezon getirmesini temenni ederiz. Bu görmüş olduğunuz gravyer peynirimizi herkese tavsiye ederiz.
Çıkmış.
Şey.
5 kiloluk haberle.
Ondan bize
Şeker. Var mı
Ülkemizin ve ilimiz Kars ilinin çok lezzetli bir tadı olan gravyerimiz tescillendi. Ülkemiz ve Kars ilimize hayırlı uğurlu olsun. Herkesin bu tadı tatmasını tavsiye ederiz.
Gelmişler, göreceksiniz. Şimdi şu an kapıyı kapatıp çekemez.